Merhaba, bu videoda temel düzeyde nasıl pixel art yapabileceğinizi anlatacağım. İşte videoda değineceğim konu başlıkları. Öncelikle pixel art, dijital çizim dünyasında küçük piksellerin bir araya gelerek görüntü oluşturduğu bir sanat türüdür. Eski video oyunları ve retro grafiklere sıkça gördüğümüz bu tarz, sınırlı çözünürlükte bile detaylı ve etkileyici görüntüler ortaya çıkarabilir. Ve ayrıca NFT'ler de var tabii. Krita, Piskel, Aseprite, Photoshop ve benzeri uygulamaları kullanabilirsiniz. Bu işte yeniyseniz Piskel, Aseprite veya Photoshop kullanmanızı tavsiye ederim. Bildiğiniz başka programlar varsa yoruma yazmayı unutmayın. Bir obje, karakter artık ne çizecekseniz bir fotoğraftan referans almanız işinizi oldukça kolaylaştıracaktır. Başlamadan önce bilmeniz gereken bazı şeyler var. Sadeleştirmek. Pixel art'ta detaylar çok küçük olduğundan gereksiz ayrıntılardan kaçının. Renk kontrastına dikkat edin. Az sayıda renk kullanacağınızdan dolayı birbirinden ayrılmaları için zıt renkler kullanmak iyi bir fikirdir. Ve deneme yanılma yapmaktan çekinmeyin. Öğrenmenin tek yolu budur. Hadi bir ağaç çizerek başlayalım. Bir çizime başlarken çalışma alanınızın çözünürlüğünü ne yapsam diye düşünmeyin. Örneğin ben çizeceğim ağacın tam olarak kaça kaç bir alana sığacağından emin değilim. Bu yüzden sallıyorum ve 50'ye 51 alan açarak başlıyorum. İşte çizimimiz hazır. Artık nasıl yapacağını biliyorsun. Sorularınız olursa yoruma yazmaktan geri durmayın. Yakın zamanda oyun geliştirme içerikleri de paylaşacağım. Eğer bu tür konular ilgini çekiyorsa abone olmayı ve beğendiysen de videoyu beğenmeyi unutma. Sonraki videolarda görüşmek üzere.